Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski laptoplarımızın içini temizleyeceğiz ve bunu nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle bahsedelim. Laptopunuz ısınıyorsa muhtemelen içerisindeki fan kanalları tozla dolmuştur. Fan artık dönmekte zorlanıyordur ve hava akımı azalmıştır. Dolayısıyla yeterince soğutamıyordur laptopunuzun içini. Şimdi bunun için yapacağımız şeylerden bahsedeyim çok hızlıca. Öncelikle özel bir ekipmana ihtiyacımız yok. Tornavida, fırça ve bez gibi basit malzemelerle bu işi görebiliriz. Hava kanallarımızın e, giriş hava kanallarını kontrol ediyoruz. Çıkış hava kanalını kontrol ediyoruz. İçini görüp göremediğimize bakacağız. Bunların hepsini sökerken yapacağız arkadaşlar. Sökmek için bir tornavida ihtiyacımız olacak. Bu ince uçlu olabilir. Böyle değişken set tornavidalar var. Böyle bir sürü ucu değişiyor böyle bunun gibi. Sizde de öyle bir şey varsa çok kolay bir şekilde sökebiliriz. İçini temizlemek için bir fırçaya ihtiyacımız olacak. Eski bir diş fırçası olabilir bu. Onun dışında eldiven ve maskeniz de olsun. Ve aynı zamanda bu işlemi dışarıda yapalım. Daha sağlıklı olsun. Şimdi laptopumuzun içini açmadan hemen önce bir şeyden daha bahsedeceğim. Ben dört yıl önce bu laptopu sökmüştüm. Sökmeden önce e, laptop durduğu yerde bir bir buçuk saat içerisinde seksen beş derecelere ulaşıyordu. Ve hatta bazen doksan dereceleri görüyordu. Ben bu durumdan rahatsız olduğum için ve sürekli klavyede sıcaklık hissettiğim için laptopumun içini ka- açmaya karar verdim. yetmiş beş derecelere kadar düşürmeyi başardım ve yaptığım tek şey sadece fan çıkışındaki, yani hava egzoz, e, tarafındaki bilgisayarın hava kanalını temizlemekti. Burası müthiş derecede doluydu. Dışarıdan gözükmüyordu ancak fanın iç tarafından, fan kanadından, e, ızgaralara doğru ilerlerken toz filtresi vardı. O toz filtresi tamamıyla dolmuştu ve tek yaptığım şey cımbızla o toz fil-, tozu alıp ardından süpürgeyle etrafını süpürüp bezle silmekti. Evde nasıl bu işi ücretsiz hale çözebiliriz ondan bahsedeceğim. Ve kesinlikle sıcaklıklarınızda en az beş derece, belki de on on beş dereceye kadar fark edecek. Şimdi eldivenimizi de giydik. Ardından laptopumuzu alıyoruz önümüze. Şimdi öncelikle arka kapağı yerini belirliyoruz. Sizde kapak farklı bir konumda olabilir, farklı bir yerde olabilir. dört tane de vida var. Vidalarımı söküyorum. Vidaları kaybetmemek adına kenara bir yere alacağım. Şimdi kapağımı kaldıracağım. Kapağımı kaldırıyorum. Kapağımı kenara bir yere aldım. Onu en son bezle temizleyebiliriz. Şimdi önceki fanıma bakıyorum. RAM slotlarımı görüyorum. Gayet temiz. Anakart temiz gözüküyor şu anda. Fanımızın kapağını açacağız. Ardından, e, buradaki aralığa dolmuş toz varsa onları temizleyeceğiz. Bunun için önceki fanımızın vidalarını sökmemiz lazım.
Bir vidam daha var. Şimdi yavaşça fan kapağımı kaldırıyorum. Şöyle açayım, hatta göstereyim. Şu an fan yuvası e, temizmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben en son temizlediğim zaman korkunç derecede kirliydi. İşlemciniz çok ısınıyorsa muhtemelen burası doludur. Onu da şöyle çözüyoruz. E, fanı tamamen de sökebilirsiniz. Ben tamamen sökmekten yana değilim ama şöyle yapalım. Sökelim biz. Fanı bir elimize almaya çalışalım en azından. Öncelikle soketini söktüm. Ve fanı elime alıyorum, evet. Fan şu şekilde şu an elimde. Dediğim gibi farklı şekillerde sökülebilir. Şimdi bu fanı ne yaparız? Bu fan için birkaç yöntem var. Diş fırçası gibi bir e, malzemeyle temizleyebilirsiniz. Diş fırçanızı öncesinden nemlendirirseniz tozlar üzerine yapışır ve temizleyebilirsiniz. Tabi normalde muhtemelen fanınız çok daha dolu ve kirli olacaktır. Ben daha önce temizlediğim için o kadar da kötü durumda gözükmüyor. beş voltmuş ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dört pinli bir fan bu. Bu dört pinli fan muhabbetiyle ilgili bir videomuz vardı. Onu inceleyebilirsiniz. Bir de fanın olduğu yuvayı temizleyeceğim ve asıl zaten burada en çok fanı tıkayan şey genelde fanın kanatları değil. Burada gözüküyor mu bilmiyorum ya, ne kadar gözüküyor. Şu bölgede fanın ızgarası var, tam şu bölgede. Yani fanın aslında laptopun dışına doğru e, üflediği noktada fan ızgarası var. Ve fan ızgarası genellikle en çok dolan noktadır. Özellikle çok fazla şey birikmiş, toz birikmiş. Ben orayı temizlemek için şu anda bakın çekiyorum. Şöyle toz parçaları gelecek. Bundan çok daha kötüleri var muhtemelen ve gelecek sürekli elinize. Diş fırçamı sürtüyorum ve müthiş derecede toz çıkıyor. Bu yüzden maskemi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi diş fırçam nasıl da kirleniyor hemen. Gıpgri oldu. E, yapabileceğimiz şey şu. Laptopun ızgarasından bakarak arkasını görmeye çalışmak. Şöyle yapabiliriz mesela. Kamerayı tutmaya çalışalım. Bakın ızgaranın içinden arkasını görebildiğiniz noktalar var. Görmekte zorlandığınız noktalar var. Görmekte zorlandığınız noktalar muhtemelen tozla tıkandığı için görmekte zorlanıyorsunuz. En iyi malzeme olmasa da temizlemek için cımbız kullanabiliriz. Şimdi öncelikle cımbızla bir kontrol ediyorum. Doğrudan elime gelebilecek bir toz parçası var mı diye. Evet, elime gelecek boyutta bir toz parçası yok. Az önce almışım. Zaten doğru düzgün de toz birikmemiş dört yıl içerisinde. Eğer siz tabii sekiz on yıldır sökmediyseniz muhtemelen kesinlikle kirlidir. Şimdi biz bu fanı ne yapalım? Geri takalım. Çünkü aşırı derecede kirli değil. Dediğim gibi ben dört yıl önce sökmüştüm ve o zamandan beri çok da kirlenmemiş.
Garantiye almak için periyodik ve sürekli şekilde temizleyin. Şimdi öncelikle ben soketimi bir takayım. Tekrar işlemci fanımın soketini takıyorum. Bunu takmayı unutursanız laptopun fanı çalışmayacaktır. Yani aslında çok kritik bir adım. Daha sonra önce fanı sabitleyecek olan büyük vidaları tekrar tersten takmaya başlıyorum. Şu, e, anakartın üzerindeki diğer e, soğutucu blokları işlemcilere bağlayan e, ürünleri söktüğünüz zaman, vidaları söktüğünüz zaman bu fan setiyle birlikte bu böyle çıkar. Bakır borularla birlikte. Altına da termal macun değiştirirsiniz. Ben şu an böyle bir şey yapmayacağım. Yani illa her sene açmanıza gerek yok. Ee, yaklaşık üç dört senede bir aslında içini açıp özellikle işlemci fanı ve çevresini temizleseniz, yani fanın çıkışındaki ızgaraları ve e, laptopun kasaya hava girişini sağladığı kontrol etmeniz yeterli. Bak şu an gördüğünüz gibi arkası gözüküyor. Yani demek ki toz tıkamamış. Aynı şekilde daha başka bir sürü hava kanalı var. O hava kanallarında yukarıdan bakarak eğer içeriği görebiliyorsanız emin olun e, tozla tıkanmamıştır. Tıkanmışsa da cımbız veya iğne gibi ince araçlarla o filtreleri temizlemeye çalışabilirsiniz. Şimdi tekrar arka kapağı takabiliriz. İçeriği tekrar kontrol ediyoruz. Fanımızın vidalarını taktık. Fanımız dönüyor. Her şey sağlam gözüküyor, düzgün gözüküyor. Şimdi tekrar arka kapağı takmadan önce arka kapağı bir silip öyle takıyoruz. Ardından kapağı tekrar oturtuyorum. Izgarasına tekrar gözle kontrol ediyoruz. Artık bilgisayarı toparladık, tekrar bitirdik. E, takarken zaten kontrolünü yaparak takmıştık. Siz yine de e, iki kere kontrol edin yaptığınız her işlemi. Onun dışında e, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kendi bilgisayarınızı da sökebilmişsinizdir ve temizleyebilmişsinizdir. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak destek olabilirsiniz.